Musallat, Baba Ocağı, Muhteşem Yüzyıl, Çalıkuşu, Kuruluş Osman gibi projelerde yer alan yakışıklı oyuncu Burak Özçivit kimdir? Aslen Gaziantep'li olan oyuncu Burak Özçivit, 24 Aralık 1984 tarihinde İstanbul'da dünyaya geldi. Liseyi Kazım İşmen'de okuyan oyuncu daha sonra Marmara Üniversitesi Güzel Sanatlar Fakültesi Fotoğrafçılık bölümünde okudu. Babası kendinden habersiz fotoğraflarını Best Model'a gönderdi. Beğenilmeyen fotoğraflar seçici kurul tarafından çöpe atıldı. Ancak organizatörler kendilerinden habersiz çöpe atılan fotoğrafları görünce Özçivit'i tekrardan yarışmacılar arasına kattı. 2003 yılında Best Model of Turkey yarışmasına katılan oyuncu gelecek vadeden model seçildi. Özçivit 2005'te ise Best Model of Turkey yarışmasına yeniden katılarak birinci oldu. Ardından Best Model of the World'e katılıp dünyanın en iyi ikinci mankeni seçildi. Büyük markaların defilelerine ve yurt dışı fuar defilelerine çıktı. İlk oyunculuk deneyimini ise 2006 yılında ekranlara gelen -18 adlı dizide genç komiser Murat'ı canlandırarak yaşadı. 2007'de gösterime giren Musallat isimli filmde ise başrolü üstlendi. Yine aynı sene Zoraki Koca'da Ömer rolüyle başrol oynadı. Yavaş yavaş tanınmaya başlayan oyuncu 2008-2009 yıllarında ekranlara gelen Ege dizisi Baba Ocağı'nda Selim Gülgören, Engin Şenkan, Ceren Hindistan gibi oyuncularla rol aldı. 2010'da İhanet'te, 2010-2011 yıllarında ekranlara gelen ve dönemin popüler dizilerinden biri olan Küçük Sırlar'da rol aldı. Oyuncu bu dizide Sinem Kobal, Kadir Doğulu, Merve Boğulur ve Birkan Sokullu gibi isimlerle başrolü paylaştı. 2011-2013 yıllarında ise ekranların en çok izlenen dizilerinden biri olan Muhteşem Yüzyıl'da Malkoçoğlu karakterine hayat verdi. 2013-2014 yıllarında seyirciyle buluşan Reşat Nuri Güntekin'in aynı adlı romanından uyarlanan Çalıkuşu adlı dizide Kamran karakterini canlandırarak Fahriye Evcen'le başrolü paylaştı. Çalıkuşu'nda birlikte çalıştığı Evcen'le 2015 yılında vizyona giren Aşk Sana Benzer filmi için yeniden bir araya geldi. 2015-2017 yılları arasında yayınlanan Kara Sevda adlı dizide Kemal Soydere rolüyle sevenlerin karşısına çıkan Özçivit, 2016 ve 2017'de vizyona giren Kardeşim Benim ve Kardeşim Benim 2 filmlerinde de Murat Boz'la başrolü paylaştı. 2018'de Can Feda isimli projede yer alan oyuncu, 2019'da başlayan ve hala devam eden Kuruluş Osman adlı dizide Osman Bey karakterini canlandırıyor.
Burak Özçivit, 2015 yılında ilişkisinin başladığı Fahriye Evcen'le 2017 yılında dünya evine girdi. Çiftin 2019 yılında Karan ismini verdikleri bir çocukları oldu. Fanatik Fenerbahçe taraftarı olan Özçivit'in ailesi 4 kuşaktır kebapçılık yapıyor. Yakışıklı oyuncu da bu geleneği devam ettirerek geçtiğimiz senelerde Balibey adını verdiği bir kebapçı dükkanı açtı. İşte Burak Özçivit'in Instagram paylaşımları.